Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul ca'el hakku ve zehekal batıl innel batıle kâne zehuka. Sadakallahu azim. Suretül İsra, İsra suresi seksen birinci ayet. Ve kul de ki ca'e geldi el hakku hak. Ne o? E, Kur'an. Son din olan İslam. Son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gönderilmiş olan din ve onun kitabı Kur'an geldi diyor. Ve ca'el hakku hak geldi. Ve zeheka zail oldu. Gitti, kayboldu, yok oldu. Ney? Batıl, batıl. Batıl olan ne varsa hepsi gitti. Hak geldi. Hakka tabi olun diyor Cenab-ı Hak. İnnel batıle muhakkak ki batıl. Yani hak olmayan, Allah'tan gelmeyen her bir insan icadı olan bir takım sistemler, rejimler vesaireler alayı batıla giriyor ve muhakkak ki batıl diyor. Kâne zehuka, yok olmaya mahkumdur. Ayet gayet açık. Yine Maide suresi kırk dördüncü ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Yani Allah'ın göndermiş olduğu bu kitapla, Allah'ın indirmiş olduğu bu Kur'an'la, Allah'ın indirmiş olduğu bu anayasa ile hükmetmeyenler humul kafirun. Onlar kafirlerin ta kendileridir diyor Cenab-ı Hak. Yani ben bu Kur'an'ı insanlar birbirleriyle olan ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde ve her türlü ilişkilerinde, devlet ilişkileri dahil olmak üzere bütün kanunlarında, yasalarında benim indirdiğim kitapla hükmetsinler, kanun olarak benim kitabımı uygulasınlar diye ben gönderdim diyor Cenab-ı Hak. Maide suresi kırk dördüncü ayet-i kerime. Açık, seçik, net. Bu ayet-i kerimede de zaten İsra'da da diyor işte hak geldi, batıl zail oldu ve batıl zail olmaya, yok olmaya mahkumdur diyor ayet-i kerimede.
Yani Allah'tan gelen, Allah'ın göndermiş olduğu Cebrail vasıtasıyla peygamberi aracılığıyla göndermiş olduğu dine İslam deniyor. Ve e, onun göndermiş olduğu sisteme hak deniyor. Allah'tan geldiğinden dolayı. Çünkü insanları yaratan Cenab-ı Hak. Ve insanların nasıl olacağına, ne şekil yaşayacağına, ne şekil davranırlarsa insan olacaklarına en iyi yaratan bilir, Allah bilir. Beşer kendi kafasına göre onlar da yani yasa çıkarır, kanun koyar. Ama beşerin koyduğu kanun illaki birilerinin menfaatine olur, birilerinin aleyhine olur. Ama bütün insanları yaratmış olan Allah'ın koymuş olduğu kanun ise öyle değil. Allah hiçbir kuluna haksızlık etmez. Herkese hak ettiğine göre e, Cenab-ı Hak emir verir. Kur'an'da böyledir zaten. Kur'an altı bin iki yüz otuz altı ayet-i kerimeden müteşekkil olan Kur'an, Müslümanım diyen, ben iman ettim diyenlerin anayasasıdır. Eskiden Osmanlı Devleti'nde mecelle yasaları derlerdi. O mecelle yasası dedikleri yani bildiğiniz yani bugünkü adıyla anayasadır. Ve bu anayasanın baş kaynak kitabı Kur'an-ı Kerim idi. Yani o mecelleyi yaparken, o yasaları düzenlerken Kur'an'da Allah hangi konuda ne şekilde emrettiyse ona göre düzenleniyor idi. Ha günümüzdeki yasalar, günümüzdeki yasaların onunla alakası yok. Beşeri yasalar, insanoğlunun kendi kafasına göre oradan buradan alıp yamadığı ve kendi kafalarına göre icat ettikleri bir takım kanunlar, yasalar. Bunlar batıla giriyor. Burada Cenab-ı Hakk'ın burada beyan ettiği üzere bunlar batıla giriyor. Çünkü Allah'tan gelmeyen her şey batıldır. Allah'ın emretmediği bütün kanunlar, bütün nizamlar, bütün sistemler batıldır. Ve innel batıla muhakkak ki batıl da kâne zehuka. Hak karşısında yok olmaya mahkumdur. An Ebi Ebi Bekir Sıddık ennehu gâle ve inni semi'tu Rasûlallâhi yekûl innen nâse izâ ra'av zâlimen felem ye'huz alâ yedeyhi evşeke en yaummehumullahu bi'iqâbihi bi'igâbin minh. Tirmizi'de ve Sünen-i Ebu Davud'da iki tane kütüb-ü sitteden olan hadis kitabı bunlar. Burada geçen hadis-i şerife göre Hazreti Ebu Bekir'in bizzat işittiğine göre Hazreti Ebu Bekir'i biliyorsunuz. İlk halife, Peygamberin hicret yoldaşı ve Peygamberin kayınpederi değil mi? Hazreti Ayşe'nin babası. Peygamber Efendimizin ikinci eşi Hazreti Hatice vefat ettikten sonra evlenmiş olduğu ikinci eşi Hazreti Ayşe'nin de babası. Hazreti Ebu Bekir ne yapmış?
Peygamberden bizzat işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini, şöyle buyurduğunu duydum diyor. Hazreti Ebu Bekir'den naklediliyor bu ve iki tane büyük hadis kitabında, kaynağında geçiyor bu hadis. Ne diyor? Peygamber ne demiş? İnsanlar bir zalimi görürler de onun zulmüne engel olmazlar ise, ortada bir zulmeden var. Kişi olur, topluluk olur, devlet olur, ülke olur. Fark etmez. Zalim zalimdir. Bir tane Firavun olur veya Firavun'un sistemi olur, Nemrut olur, fark etmez. Yani insanlar zalimi görürler de o zalimin zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. Yani bir sizin bulunduğunuz ortamda, yaşadığınız ortamda, yaşadığınız ülkede bir zulüm var ise, bir haksızlık, zulüm derken haksızlık. Yani insanlara yapılan bir takım haksızlıklar var ise ve siz de buna engel olmuyorsanız, o zaman diyor Allah diyor sizin belanızı verir. İçinizde iyi insan olduğuna bakmaz. İçinizde Allah'a kullar varmış, namaz kılıyormuş, ibadet ediyormuş. Allah'a kul oluyorlarmış. Bunlara bakmaz diyor. Sizi diyor topyekün diyor alayınızı diyor ne yapar diyor? Genel bir azaba uğratır. Yani haksızlık yapılırken sesin çıkmazsa hapı yuttun. Hani atasözü diye bizlere kakaladıkları Yahudi sözü olan bana dokunmayan bin yılan bin yaşasın, bin yıl yaşasın derler yani. Bu Yahudinin sözüdür. Müslümanın sözü asla olamaz. Ama Peygamber diyor işte hadis ortada. Bir zulüm görüyorsan diyor ortada bir zalimlik görüyorsan haykıracaksın o zalimin zulmünü. Men râ minkum münkeren diyor hadis-i şerifte, bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz. Bir kimse bir kötülük görürse önce onu fel yugayir eliyle biyedihi eliyle düzeltsin diyor. Yani ortada bir zulüm var, bir e, haksızlık var. Gücün yetiyorsa diyor onu eliyle düzelt. Yok. Buna gücün yetmiyorsa o yapılan haksızlığın haksızlık olduğunu, onun zulüm olduğunu dilinle haykır, söyle, anlat. Yok buna da gücün yetmiyorsa diyor, kalbinle o yapılan zulme buğz et. Ya Rabbi ben ikisine de gücüm yetmiyor. Bu yapılan zulümden ben beriyim. Beni affeyle diye Allah'a yalvar. Ki diyor hadis-i şerifin sonunda bu diyor yani kalbiyle buğz etmek imanın en zayıf noktasıdır. Yani pırpır ediyor senin imanın. Uçtu uçacak, gitti gidecek. Bu noktası, bu noktadasındır diyor. Buğz ediyorsan. Dilinle söylüyorsan orta derecede, elinle müdahale edip de düzeltebiliyorsan birinci derecededir senin imanın.
Yine aynı peygamber ne diyor? Zulme rıza zulümdür, küfre rıza küfürdür. Bitti. Biz toplum olarak sözde, lafta Müslüman olan şu ülkede yaşayan insanlar olarak ve dünyanın dört bir yanında yaşayan sözde Müslümanlar olarak zulme biz rıza gösteriyoruz. Zalimin zulmünü alkışlayanlarımız bile var. Alkışlamadan daha da ileri gidip zalimin zulmünü destekleyenlerimiz de var. Nasıl? En basit ya, İsrail işte görüyorsunuz. Bana ne Filistin'den diyen de var. İşte efendim orada olayları başlatan falancalardı. Adamlar haklı deyip Yahudi haklı bulanları da var. Bunların hepsi zulme rıza zulümdür hadisinin kapsamına giriyor. Adam orada bir zulüm yapıyor. Sen onun zulmüne kendi elinle, kendi dilinle destek veriyorsun. Daha da ileri gidenleri var. Adam bu zalimin malını alaraktan, onun ticaretine katkıda bulunaraktan, onun daha fazlasıyla zulüm yapması için bizzat kendi eliyle, kendi parasıyla maddi olarak zalime destek de veriyor. Yapıyor mu bunu? Yapıyor. Bugün şu ülkede yaşayan Müslümanın diyenlerin alayı yapıyor. Anlattık burada kürsüden devamlı da aklımıza geldikçe de anlatıyoruz. Ya mübarek Ramazan geldi geçti, bak yine bir Ramazan daha geliyor. Adam mübarek Ramazan günü öbür tarafta Yahudi melunu çoluk çocuk katlederken iftar sofrasında iftar veriyor. Vermiş olduğu iftar sofrasına Coca-Cola'sını, Pepsi-Cola'sını, Fanta'sını, İsrail malı olan ne kadar ürün varsa hepsini böyle sıralıyor sofraya. Arkadaşım, sen resmen İsrail'e destek oluyorsun. Sen o mala para verekten, onu alaraktan sen zaten İsrail'i destekliyorsun. Senin Yahudiden ne farkın kalıyor? E oldu olacak, sen de Yahudi olma adam. Yahudi dinine geç, belki daha rahat edersin maddi olarak. Sen bizzat paranla bu şekilde Yahudi'yi, zalimi, kafiri destekliyorsun. İşte Peygamber de öyle diyor. Zulme rıza zulümdür, küfre rıza küfürdür. Ama bugün biz Müslümanım diyenler, yani bırakın haksızlığı haykırmayı, söylemeyi, herkes korkar olmuş. Müslümanım diyenler öyle bir korkaklığa bürünmüş ki her şeyden korkar olmuşlar. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bir yerde bir haksızlık varsa haksızlığı söyleyin. Sizin hakkı söylememeniz, korkaraktan, hakkı dile getirmekten sakınmanız, kaçınmanız sizin ne ecelinizi geciktirir ne de size gelecek olan rızka engel olur diyor Peygamber ya. Bugün insanlar ölüm korkusuyla, rızık korkusuyla ağzını açamıyor. Haksızlığa karşı sesini çıkaramıyor. Aynı peygamber ne diyor?
Haksızlık karşısında susan nedir? Dilsiz şeytandır. Şeytanı biliyorsunuz zaten. Konuşan şeytan fısıltı veriyor, vesvese veriyor, insanları yoldan çıkarıyor. Dilsiz olan şeytan ne yapıyor? Eğer şeytanın dili yoksa ne yapıyor? Vesvese vermiyor ama yenen her türlü pisliğe, melanete senin ağzını açmamanı sağlıyor. Dilsiz şeytan. Eğer sen ortalıkta bir haksızlık var ve sesini çıkartmıyorsan e, dilsiz şeytansın kardeşim. Yani o Yahudinin sözüne itibar edip de Yahudi sözünü Türk atasözüymüş gibi içimize salan o insanların lafına itibar edip de bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyemezsin. Çünkü bu dinin peygamberi de bu dinin kitabı da öyle demiyor işte. Haksızlık varsa haksızlığa engel olacaksın diyor. Gücün yetiyorsa engel olacaksın. Bitirmek için, sona erdirmek için. Yok yetmiyorsa o haksızlığı diliyle dile getireceksin. E bugün bakıyoruz hakikaten Peygamber Efendimiz buyuruyor ki işte diyor ahir zamanında diyor benim ümmetim diyor Müslümanım diyenler diyor rüzgarın önündeki saman çöpü gibi olacak. Rüzgar samanı hani eskiler bilir. Harmanda e, harman yaptığın zaman saman rüzgar çıktığı zaman ne olur? Uçar gider değil mi? Aynı öyle olacak diyor. Samanın çöpü gibi olacak rüzgarın önündeki diyor. Ya biz öyleyiz şu an. Gıkımız çıkmıyor hiçbir konuda. Sesimiz çıkmıyor. Ne kadar komik şeyler televizyonda haberlerde izliyorsunuzdur. Sumut bir, bir aşağı yukarı elli altmış tane gemiden oluşan değişik ülkelerden içinde Hristiyanların dahi bulunduğu Müslümanlarla beraber içinde yiyecek gıda maddeleri bulunan bir filo ayarladılar. İspanya'dan çıktı, Tunus'tan şimdi Gazze'ye doğru gidiyor. Oradaki Müslümanlara yardım için. Müslüman ülkelerinde tık var mı tık? İki seferdir saldırıyor İsrail o gemilere, dronlarına. Müslümanım diyen ülkelerde Türkiye dahil olmak üzere hepimiz Müslüman ülkeyiz ya. elli yedi tane ülkenin içinde biz de varız. Hani halkı Müslüman olan, Müslüman olduğunu iddia eden bizler de varız ya. Var mı bizlerden en ufak bir tık? Ya diliyle bile kimse dile bir şey getirmiyor ya. Ne yapıyorsun siz diyen yok. Ama elin Hristiyanı, İspanya'sı ve İtalya'sı adamlar savaş gemisi gönderdiler şu an. Oraya, Gazze'ye, Müslümanlara yardıma giden o gemilere saldıran İsrail'e karşı adamlar donanma gönderdi şu an. Müslüman ülkelerde bizler dahil en ufak bir kıpırtı var mı? Havanda şey dövüyoruz. Lafla. Lafla peynir gemisi yürümez. İcraata bakacaksın kardeşim. Bir Hristiyan devleti kadar, bir İspanya kadar, bir İtalya kadar bile Müslümanın diyen ülkelerin hiçbir tanesi olamıyor kardeşim. Lafa geldi mi Müslümanız. Havanda şey bırakmıyoruz. Nasıl Müslümanlıksa. Ya Peygamber de söylüyor işte o Müslümanlar diyor işte o zaman. Bu zamanki Müslümanlar da senin bir kere mesafen yok ya, çöpsün sen, çöp, saman çöpüsün. Saman çöpü olmuş Müslümanlarız biz maalesef.
Bir Hristiyanlar kadar bile olamıyoruz ya. Kendi insanına sahip çıkamıyorsun ya. Nasıl Müslümanlık bu? Kınamayla bu işler olmuyor. Adam kınaya bakmıyor. Zaten kınayı da onlar imal ediyor. Sen kına kınayabildiğin kadar. Kınadığın kınayı da zaten onlar imal ediyor. Şu ülkede yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız her türlü eşya, yiyecek maddesi, gıda maddesi vesairesi. Ya yüzde sekseni, belki daha fazlası. Ya Yahudi malı ya, Yahudi malı. Şu ülkede yerli mal olan bir şey kalmadı ya. Yerli, olan, yerli mal olan bir şey kalmadığı için maalesef Müslüman da kalmadı da, yerli Müslüman da yok. Bizim Müslümanlarımız çakma Müslüman. Biraz Hristiyan, biraz Yahudi. Biraz Yahudinin dininden yaşıyor hayatını, biraz Hristiyanın dininden yaşıyor. Ama Kur'an'da Allah'ın emrettiği Müslümanlığı, Kur'an'da Allah'ın emrettiği emirleri yerine getiren bulamazsın kardeşim bu ülkede. Ve dünyanın hiçbir yerinde. Olmadığı için de zaten elin gavuru istediği şekilde at oynatıyor. İstediği şekilde istediğini yapıyor. Zaten bu Yahudilere soruyorlar. Röportaj yapıyorlar. Bir tane hahamlarına soruyorlar bunların. Haham, din adamları. Sizler diyor, bakın diyor, Kur'an'da da söylüyor diyor. Yani son kitapta da söylüyor. Son gelen ilahi dinde de söylüyor. Sizlerin yok olacağından bahsediyor diyor. Bu konuda ne dersiniz diyor. Adam ne diyor? Evet diyor. Onlar da biliyor. Kur'an'ın hak olduğunu o da biliyor. Yahudi de biliyor. Hristiyan da biliyor. Hepsi biliyor. Son dinin hak din olduğunu hepsi biliyor. Ve diyor ki o haham, evet diyor, doğrudur diyor. Kur'an'da bahsedilen olaylar olacak. Peygamberin, o son peygamberin söylemiş olduğu şeyler gerçekleşecek. Yani o şu anki Yahudi devleti olan İsrail devleti yok olacak diyor. Ama diyor şu an değil o diyor adam. Şu an yok olmayacak. Şu an o devlet yok edecek. Müslüman yok bu dünya üzerinde diyor. Dünya üzerinde bu İsrail devletini yok edecek Müslüman yok diyor. Ta ki diyor Kur'an'da Allah'ın bahsetmiş olduğu Müslümanlar gelirse diyor, ha o zaman diyor biz ayvayı yedik diyor. Ha o zaman yok olur diyor. Elin Yahudisi de, elin Hristiyanı da Müslümanın diyenlerin nasıl Müslüman olduğunu çok iyi biliyor. Ya bugün bakıyorsun, dedim ya demin, bizim ülkemizin insanı Kur'an'a göre Müslüman değil. Biraz Yahudi, biraz Hristiyan dedik ya. Ya bazı yerlere gidiyorsun bazen, bakıyorsun. Türbelerde, gezdim türbelerin birçoğunda şahit oluyorum ya. Bir tarafta mum yakıyorlar. Mum yakmak nerede var? Hangi dinde var? Hristiyanlık dininde var. Adam türbede mum yakıyor.
Kimliğine İslam yazıyor diyeceğim ama yazmıyor artık. <laughs> Onu da kaldırdılar. Yok. Eski kimliklerde hani kağıt kimlikler vardı ya, orada dini kısmı yazıyordu. Yani toplumun çoğu lafta Müslüman. Oraya giden adam da lafta sözde Müslüman. Adam varmış oraya. Hristiyanlık dininin bir sembolü, simgesi olan bir ayin metodu olan adam mum yakıyor da. Başka ne yapıyor? Diğer tarafta da koymuşlar tavukları, horozları. Horoz alıyor, horoz kesiyor. Horoz kesmek kurban mıdır? İslam dinine göre değil. İslam dininde hangi hayvanlardan kurban edileceği yazıyor zaten. Biliyoruz değil mi? Kurban etmek horozu hangi dinde var? Yahudilik dininde. Yahudilik dininin kurbanı horozdur kardeşim. E bakıyorsun bugün adam Müslümanım diyor. Varmış türbeye. Ulan o türbede yatan adama da yazık ya. O adamın orada kemikleri sızım sızım sızlar, biliyorsunuz mu? Lafta Müslüman diyen şahıs gelmiş. Orada Yahudinin kurbanı olan horozu kesiyor. Ardından da gidiyor mum yakıyor. Ha biraz Yahudi biraz Hristiyan dedik ya. İşte öyle. Biz Müslümanlar maalesef böyle olmuşuz. Ömer Hayyam diye bir tane şair var. Adam öyle diyor. Bir elde kadeh diyor, bir elde Kur'an. Ne tam Müslümanız ne tam kafir. E nesin? Münafıksın da. Bugün şu yeryüzünde yaşayan Müslüman diyenlerin büyük bir çoğunluğu münafık kardeşim. Münafık. İçi başka dışı başka. İnandığını söylediğin kitapta Allah ne diyor? Bu kitap kendisine gönderilen peygamber ne diyor? Adamın umurunda değil. Ama Yahudi'yi taklit eder. Hristiyanı taklit eder. Ondan sonra utanmadan kalkar bir de ben Müslümanım der. E, Yahudi de biliyor, Hristiyan da biliyor bizim ne halt olduğumuzu. Bizlerden, yani Müslümanım diyen şu yeryüzünde yaşayan bizlerden, şu anki Müslümanlardan bahsediyoruz. Bir cacık olmayacağını onlar da biliyor. Olmadığı için de işte Peygamber Efendimizin ahir zamanda diyor benim ümmetim rüzgarın önündeki saman çöpüdür gibi dediği ümmetiz biz. Çöpüz biz, çöp çöp. Bildiğin çöpüz ya. Çöp olan ümmetten zaten bir şey olmaz. La o kadar adam çıkmış yola, Gazze'ye yardıma gidiyor. Lan bir tane İslam ülkesi de gidin orada şey edin la. Koruyun ya o insanları. Elin Haçlısı, elin Hristiyanı, İspanya'sı, İtalya'sı gemi gönderiyor oraya. Ama İslam ülkelerinin hiçbirinde tık yok. Sözde Müslümanız. E böyle Müslümanların da zaten ne diyor bak hadisi okuduk. Eğer diyor insanlar diyor bir zalimi görür de onun zulmüne engel olmazlar ise diyor. Engel olmuyoruz. Destek oluyoruz. Paramızdan Yahudi'yi besliyoruz. Şu ülkede satılan malların büyük bir çoğunluğu Yahudi malı. E o zaman ne olur diyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki diyor Allah diyor onları yani bizleri yani ümmet denilen ümmeti Muhammed'i bizleri ne yaparmış? Genel bir azaba uğratır. Belamızı bulmuşuz da.
Ümmet olarak, Müslümanlar olarak belamızı bulmuşuz. Gırtlağa kadar pisliğe batmışız. Ha buradan tek bir kurtuluş yolu var. Allah'ın kitabına dönersen, Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın emrettiği İslam'ı yaşarsan, Kur'an'da Allah'ın emrettiği Müslümanlığı yaşarsan, ha o zaman kurtulursun. Yok yaşamazsan, vallahi bu dünyada rezillik, kepazeliği yaşarsın, imansız vaziyette canını da verirsin, ondan sonra da mahşerde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna vardığın vakit orada Hanya'yı da Konya'yı da görürsün Müslümanlar olarak. Cenab-ı Hak cemi cümlemizi böylesi bir akıbetten sonra muhafaza eylesin. Cemi cümlemize ümmeti Muhammed olarak Kur'an'a dönmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet. Namaz çıkışı birkaç tane caminin ihtiyaçları için sizlerden yardım talep edilecek.